Bol miktarda yetiştiriliyor.
Erzincan girişi. Hmm.
Evet, şu anda artık Erzincan girişindeyiz. Erzincan'ın girişindeyiz. Erzincan'ın yöresel lezzetler, yöresel lezzetler üzerine ne yiyebilirler? Burada tepsi kebabı olabilir, evet. Ee, güzel tepsi kebabı yapabiliyorlar diye biliyorum. Onun dışında e, zaten bu bölgenin tamamının <laughs> artık e, bölgesel diyelim ona, bölgeselden ziyade yöresel kebap türlerini artık burada ee, özellikle e, gittiğiniz zaman kebapçılara veya şuraya buraya e, kebabın yanında size tulum peynirlerinden ikram edilecek, edecekler. E, tatmanızı özellikle istediğim şey Erzincan'ın tulum peyniri. Bazı e, onu da söylemiş olayım, şaşırmayın. Ay bize küflü şey getirdi falan demeyin. Penisilin özelliği vardır. Özellikle Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerde bunun küflüsünü ararlar. E, işte küflü peynir nereden bulduk e, demeyin. Onun da tadına bakın. Bozurdu'nun kirvem olur falan diye. Evet.
Allah rahmet eylesin. Anası gitmiş. Alo. Alo. Ne haber eşek? Evet. Yaylada mı? Evet. Erzincan'da. Hmm.
E, şimdi bunun etini açıyoruz incece. Çok ince açıyoruz. Yaprak.
Biraz sesli.
Yaprak açıyoruz. Sonra terbiye veriyoruz. Bir gün terbiyede kalıyor. İkinci gün takıyoruz.
Hepsi bu kadar.
Okudum okudum üfledim uçtu gitti havaya. Ne halt işlediler attılar onu aşağıya diyor. Böyle bir şeysi var biliyor musun değil mi onun?
Hı hı.
Ofluların hepsi cenaze yıkarmış Mehmet Bey. Demin Ağrılı bir otobüsçü var. Muavini var bayağı büyük ya, otuz yirmi beş yaşında var. Abi Malatya'da, Malatyalı mısın dedi. He Malatyalı. Malatya'dan mı geldin? Malatya.
Hepsi aksikli herhalde.
Neyse beni işi sulandırmayın.
Ben de o kadar sudan bir tur düşünmemiştim aslında.
Yok yok, şoförümüz kendini örtbas yapmak istiyor. Geç kalıyor ya. Bak suyu içiyor.
Yok İlyas'a İlyas'a ben söylüyorum.
Duymuyor, duymuyor.
Zararı yok. Yarın ben onlara çeyrek kare veririm.
Karşıdaki dağın adı ne?
Neyse tamam.
Evet, Munzur Dağı.
Muzu, muzu.
Bir daha bunlara mola verdiğimizde çeyrek kare.
Munzur. Yarım saat geç kalsın diyor, karpuz paraları çıksın. Güzel sistem. Ya da sabah otele söyleyeceğim abi, sekizde uyandırın bu grubu.
Bakın bir şekilde biz.
Asansör sistemini bozacağız artık yani bir şeyler.
Hı hı. He? Anlamadım. Murat Kıvran. Ha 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 bildim bildim hocam bildim ya. Ya. Diyeyim ben de.
Bu arada e, yemekte e, anladığım kadarıyla hemen hemen herkes
Ha, görüşürüz. Hadi.
et yedi. Değil mi? Evet, etleri güzeldi değil mi?
Hallederiz ya sen bak da.
Çok lezzetli.
Dinler miyim abi dinlemem ya.
Evet, mesele aslında şu. Ee, tabii ki yediği otların, kekiğin, şunun, bunun, rakımın hepsinin etkisi var. Ama en büyük etken iklim şartları. İçinizde besicilikle uğraşmış olanlar varsa mutlaka bilirler. Özellikle büyükbaş hayvanlara kar yağdıktan sonra eksi on beş derecenin altını gösterirler. Yani dışarıya çıkarırlar ve karın üzerine yağmasını sağlarlar. Eksi on beş derecenin altındaki soğukta bekleyen hayvanların etleri, e, daha sıkı ve daha lezzetli olur. Aynı şey özellikle Kars bölgesinde, Kars bölgesinde kazlar için geçerlidir.
Sağda Mehmet Bey.
Karsları, Kars'ta biliyorsunuz kazların bir kesim tarihi vardır ve ilk kar yağmadan kazları kesmezler. O ilk karı yemesini, e, ve belli bir sıcaklığın altındaki
Güne Bakan köyüymüş burası. Güne Bakan. Güne Bakan.
Güne bakan. Güne bakan. Ayçiçek var dedik.
Ayçiçeği de.
Şimdi daha çok terörist var. Niye acaba?
Abi şimdi terörist çoğaldı. Ne, neye çoğaldı? Sağ olsun. Devlet bunlar. Vay tarla faresi. He? Adamı yakalıyor, salıyor. Bir şey yok diyor.
Ama adamlar sayın vatandaşlar.
Evet. Hırsızlığın izini bıraktı. Servilere baksana adam bızbıdamış, ne güzel olmuş.
Evet.
Şey orman değil. Aralarda evler var.
Evet, geçerken sağınızda solunuzda o e, büyükbaş hayvanları görebiliyorsanız, görebiliyorsunuz. E, onların ne kadar iri olduklarına dikkat ederseniz. O an.
Bir de bu bölgede seracılık da var ha. Tarım.
Evet, ayrıca evet söylememiz gerekiyor, bölgede e, seracılık da var az da olsa. Seralarda ufak tefek bir şeyler yetiştiriliyor.
Açık, açık tarım hepsi var. Hacı.
Kavakları.
Hoca aradı değil mi seni? Yani Batı Karadeniz değil mi?
Şimdi solda sorduğunuz şey şu modern binaları mı yoksa geçtiğimiz o e, çinko çatılı yerleri mi soruyorsunuz?
Dört kişi.
Orası daha çok yayla tarzında kullanılan evler.
Hidayet mi? Selahattin mi?
Az geride o çinko çatılı alanları gezmiştik.
Selahattin mi?
Onlar da besi damları.
He.
Üzümlü beldesi yazıyor orada.
Yani yazlık olarak.
Ya ben ulaşamayınca siz ara, araması lazım. Ben aradım da aradım görüştük dedi.
Yayla.
İki kişi iki daha önce diyor, dört kişi.
Etekler.
Sor bakalım.
Domates sırtlamışlar.
Az bir şey verdik, aldık herhalde ona ya.
Çok
Yok sayı kapatırız. Ya kişi sayısı. Bir şey olmaz. Otelde zaten gece iki gece yaptık. İki gecede, iki gecede şey göstersin. Altı göstersin.
Çok güzel
Tamam.
Adamın suçu yok bu işte.
Üç değil ya yapıyor, üç yapıyor yani.
Hayır. Bunu buraya çıkaranın suçu yok. Adamın suçu yok.
Çok güzel domatesler olur abicim.
Evet, ne güzel şey yapmışlar.
Oo, hem de bilinçli, çünkü çok göreceksiniz. Sadece bu bölgede. Başka yerde yok.
Çubuklamışlar, çok güzel olmuş. Asmalı var.
Dün ben şeyden salata getirdim ya.
Güzel ama gelişi şey yolu şey güzel.
Bu da demek ki yolun devamı.
Aynen, çıktık işte.
Evet, ne bakmıyorsun telefona?
Şeftaliler.
Ee, iyi yoldayım. Çıktık biz bir de de. Bir saate kadar mola vereceğim, orada arayayım ben seni, tamam. E, görüşemedik. Ararım birazdan, kapat hadi, tamam. Sağ serbest ya, duydun değil mi İlyas? Senin yaptığını Çorum'la bile yapmaz.
Doğru söylüyorsun.
Yemeğe çok mu yedik ben öğlen ya?
Adam az getir gelecek. Hep İlyas'ın yüzünden oldu. Değil mi?
Ekşi suyu iç. Tansiyon ettirir.
İşte, işte orada işte zaten yarım şey. Vardı, taburlar, alaylar vardı ya. Şimdi taşıdılar.
Mehmet Bey, bizi yönetenleri görüyorsun.